Herkese merhaba, Bi' Dünya Hayal kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pide nasıl yapılır onu paylaşacağım. İlk önce malzemeleri hazırladım. Malzemeleri sayarak işe başlıyorum. 8-9 bardak kadar unum var. Bir paket instant maya, 1 çorba kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, bir tane yumurtanın sarısı, bunlar üzeri için, çörek otu ve susam var. 1 kaşık tereyağı, bu da üzeri için. 2-3 kaşık kadar da galeta unu var. Bunu da altını açmak için kullanacağız. Şimdi ben yapmaya başlayayım. İlk önce instant maya, buradaki ürünleri içine koyuyorum ve suyu ilave edeceğim. Hamuru yoğurdum arkadaşlar. Kıvamı şöyle bu şekilde. Poğaça hamuru gibi. Hafif ondan yumuşak. Şimdi 45 dakika dinlendireceğim. Kapağını kapatacağım. Şimdi dinlensin. Hamurum çok güzel oldu. Çok güzel mayalandı. Bunu birazcık karıştırıp daha sonra iki parçaya böleceğim. Tepsilerimin altını galeta unuyla unladıktan sonra döşeyip bir 10 dakikada orada bekleteceğim.
Pidelerim çok güzel kabardılar. Şöyle açayım, siz de görün. İkisini de şöyle açıyorum artık. Birazcık da tepside mayalandılar. Altında da galeta unu vardı. Şimdi bir tane tepsiyi kenara alayım. Şöyle diğer tepsimde şekillendirme işlemine devam ederim. Bunun için şöyle yumurtam vardı. Üzerine bir tane yumurtanın sarısı ve erittiğim tereyağını koyacağım. Bunların ikisini birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle erittim. Bu çok kızgın olmayacak, yoksa yumurtanız pişer. O yüzden şöyle yumurtayı karıştırarak yavaş yavaş ilave ediyorum.
Şimdi bu karışımı bir fırça yardımıyla bunun üzerine süreceğim. Daha sonra da şekillendireceğim. Şimdi şekillendirme işlemine geçelim. Arkadaşlar pidelerim hazır. Çok güzel oldular. Şöyle göstereyim. Her ikisi de puf puf kabardı. Şimdi fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik veya 200-220 derece arasında önceden ısıtılmış fırınıma yarım saat vereceğim. Ondan sonra da çıktığında üzerindeki tereyağı ve yumurtadan dolayı çıtır çıtır olmuş iki tane büyük pidem olacak. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Pidelerim pişti. Çok güzel görünüyorlar. Şöyle yumuşaklığını size de göstereyim. Şu şekilde arkasını da göstereyim. Altı da böyle oldu. Kesinlikle çok güzel oldular. Şöyle yumuşaklığı. Bir de keselim. Biraz soğumasını bekledim çünkü kesebilmek için. Bir de alalım bunu.
Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle puf puf. Kesinlikle denemelisiniz tarifi. Birazcık belki ince yapabilirsiniz, ince seviyorsanız, ama böyle de harika oldu bence. Şöyle yumuşaklığı, şöyle göstereyim. Bakar mısınız? O kadar harika oldu ki. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden tekrar yapanlara afiyet olsun.